Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda Renkli Orman adında capcanlı bir yer varmış. Bu ormanda tavşanlar pembe kulübelerde yaşar, kelebekler gökkuşağı gibi uçar, çiçekler şarkı söyler, kuşlar da melodilere eşlik edermiş. Bu ormanda Yumoş adında minik, yeşil bir yılan yaşarmış. Adı gibi pofuduk, yumuşacık bir derisi varmış. Diğer yılanlar gibi sessiz ve sinsi değilmiş Yumoş. Oh, şarkı söylemeyi ve resim yapmayı çok severmiş. Bir sabah Yumoş ormanı dolaşırken bir gariplik fark etmiş. Kelebekler gri olmuş, çiçekler solmuş, gökyüzü bile sanki eski maviliğini kaybetmiş. Her yer renksizmiş. Yumoş hemen arkadaşlarını toplamış. Kurbağa Zıpzıp, Sincap Ceviz ve Baykuş Bilge. "Renklerimizi kim çaldı acaba?" demiş zıp zıp zıplayarak. "Bir sihir olabilir," diye eklemiş Bilge. "Belki de renk perisi üzülmüştür," demiş Ceviz. Düşünmüşler, taşınmışlar. En sonunda renk mağarasına gitmeye karar vermişler. Çünkü efsaneye göre orada renklerin kalbi saklanırmış. Yumoş ve arkadaşları yola koyulmuş. Karanlık tünellerden geçmiş, gıcırdayan ağaç köprülerden yürümüşler. Mağaraya vardıklarında koca bir kapının önünde durmuşlar. Kapıda bir bilmece varmış. Renkler kaybolduysa kalbini ara, en çok sevgiyle yaklaşana kapı açılır ona. Yumoş düşünmüş, sonra cebinden küçük bir resim çıkarmış. Renkli ormanı çizdiği, mutlu arkadaşlarının olduğu bir resim. Resmi kapının ortasına koymuş ve demiş ki, "Renkleri seviyorum çünkü onlar arkadaşlarımı gülümsetiyor." O anda kapı parlamış, açılmış. İçeride dev bir kristal parlıyormuş. Ama kristal sönükmüş, rengi yokmuş. Yumoş yaklaşıp hafifçe sarılmış kristale. Gözlerini kapatmış ve şarkı söylemeye başlamış. Sevgi dolu, umut dolu bir şarkıymış bu. Kristal bir anda ışıldamış, gökkuşağı renkleriyle parlamış. Ve o anda renkli orman tekrar canlanmış. Kelebekler eski haline dönmüş, çiçekler neşeyle dans etmiş. Her yer cıvıl cıvıl olmuş. O günden sonra herkes Yumoş'a renklerin koruyucusu demiş. Ve ne zaman bir renk solsa, herkes bilirmiş ki Yumoş yine bir şarkısıyla onu geri getirecekmiş.